Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda daha önce adaylık eğitimi ile ilgili aldığımız seminerlerin eksik olması durumunu ele alacağız. Şimdi biz e, aldığımız seminerleri tamamladığımız halde bize verilen bilgilere göre seminerlerin eksik olduğu veya tekrardan izlenmesi gerektiği hakkında e, bazı sorular soruldu. Şimdi bunu öğrenmenin e, en önemli yolu kendi MEBBİS veya E B A'mızda e, bunu görebiliriz. Öncelikle E B A'mıza girdiğimizde mesleki e, gelişim kısmında bunları öğrenebiliriz. Bu kısma girdiğimizde aşağılarda kurslarım, derslerim kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Bu kısımda kurslarım, e, derslerim kısmında geçmiş kurslar var. Bu kısma tıklayacağız ve e, çıkan ekranda e, hangi kursları alıp almadığımız e, çıkacaktır. Bu kısma tıkladığımızda karşımıza açılan sayfada burada daha önce açılan kursları gördüğümüz gibi kursu tamamladınız, kursu tamamladınız. Mesela bunlar tek tek böyle e, bunlara bakabiliriz. Buralara tıklayıp da detaylı bilgi alabiliriz. Ancak şurada zaten çoğunda yazıyor e, tamamladığımıza dair. Şimdiye kadar aldığımız bütün kurslar, seminerler burada çıkıyor e, ve hepsini burada görebiliriz. Bir diğer yol ise tekrardan e, şurada profilimiz kısmına tıklıyoruz ve buradan e, bir sayfa açılacak. Buradan da biz yine görebiliriz. Profilimizin altındaki puanlara tıkladığımızda açılan sayfada şurada e, tekrardan aldığımız seminerler veya kurslar e, çıkacaktır. Zaten biz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönem veya iki bin yirmi iki bin yirmi bir e, yıllarında seçebiliriz. Burayı seçtiğimizde şurada en yukarıda mesela şu anda bu daha tamamlanmamış. E, yüzde yirmi birde, diğeri tamamlanmış, başarılı, yüzde yüz olmuş. Mesela bunları ben almadım, başlamadığım için başarısız. Diğerleri yüzde yüz, yüzde yirmi bir, başlamadım halde sınava katılmadı, sınava katılmadı. Diğerleri bu şekilde yüzde yüz olarak gösteriyor tamamladığıma dair. Bunlar yüzde doksan üç, yüzde doksan dört, bunlar, bunlar kurs olduğu için sınavda aldığım puana göre bu şekilde verilmiş. Şöyle aşağılara geldiğimizde hepsinin yüzde yüz olduğunu görebiliriz. Eğer buralarda yüzde yüz değilse, yüzde yüzün altındaysa bu kurs eksiktir. Bunlar eksik e, izlemişiz demek oluyor. Bir diğer yol ise kendi MEBBİS'imizde bu kursları e, görüp oradan sertifika alabiliyorsak veya seçebiliyorsak oradan da bunu öğrenebiliriz. Bunu e, önceki videolarda ele almıştık. O videolara e, bakıp ona ulaşabilirsiniz. Eğer buna rağmen bunları tamamladıysanız, hepsi yüzde yüz ise e, ve bunları tekrardan almanız gerektiğini e, size söylerlerse şöyle bir sıkıntı olmuş olabilir.
idare belirtilen süre içinde kendi MEBBİS'i, yani kendi kurum MEBBİS'inde onları aldığınıza dair işaret koymamıştır. Yani onları bildirmemiştir Milli Eğitim'e. Böyle bir sıkıntı olmuştur veya sistemde bir hata olmuştur. Siz bunları E B A'da izlediyseniz tekrardan birçoğu izlenmiyor. Yani aldığınız halde e, izleyemezsiniz. Çünkü bir kere izlemişsiniz, tekrar sistem size açılmaz. E, bunu kendi MEBBİS'inizde öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, MEBBİS'imize girdiğimizde zaten bu kursların bir kısmı açılmış. Bunları e, deneyeceğiz. Daha önce aldığımız halde tekrardan alabilir miyiz? Veya alıp almadığımızı e, en net şekilde buradan öğrenebiliriz. Örneğin şurada müze eğitimi kursuna e, tekrardan başvuru yapacağız. Eğer başvurumuz kabul edilirse demek ki biz bu kursu daha önce almamışız. Başvurumuz kabul edilmezse e, bu kursu almış sayılırız. Hemen burada bu müze eğitim kısmına tıklıyoruz. Açılan bu kısımda buraya kaydet diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada numaralı faaliyet ile aynı eğitim programına daha önceden katıldığınız geçerlilik süresi içinde başvuru yapamazsınız. Ee, biz daha önce katıldığımız için, bunu aldığımız için tekrardan bunu alamıyoruz. Sistem vermiyor. Zaten daha önce e, bunu almıştık ve bitirmiştik. E, işte bu yüzden demek ki biz bu kursu tamamlamışız. Bir diğer yol ise bunun şimdi e, sertifikasına bakacağız. E, oradan da öğrenebiliriz. Bu kısma, sertifika kısmına geldiğimizde örneğin az önce müze eğitimine bakmıştık. Tekrardan buna bakacağız. E, bu kurs olduğu için ve iki bin yirmi bir yılında aldığımız için bunun şu kurs kısmına bakacağız şimdi. Kurs kısmına tıkladığımızda daha sonra yukarıda raporlar kısmı var. Oraya tıklayıp karşımıza açılan bu sayfada biz iki bin yirmi bir ve sonrasına e, şu kurs kısmına tıklayacağız ve burada açılan sayfada e, karşımıza gelen bilgilere göre biz bunu alıp almadığımız ortaya çıkar. Burada kurs kısmına tıklıyoruz ve evet arkadaşlar, şimdi buraya girdiğimizde açılan e, sayfada belgemizi görüyoruz. Demek ki ben bu kursu almışım ve tamamlamışım. Bana e, buna rağmen bu kursu almamı e, söylerlerse demek ki idare e, veya milli eğitime bir sıkıntı var. Bunlar sisteme doğru işlememişler. O yüzden bu kursu e, almadım gözüküyor. Dediğim gibi bu yolları tek tek denediğimizde e, buna rağmen halen sıkıntı varsa e, idare kendi kurum e, MEBBİS'ine girerek bunları e, aldığımıza dair işaret koyacaktır. E, ve bu şekilde bunlar milli eğitimde düzeltilir. Daha sonra bizim adaylığımız kaldırılır. E, böyle sorunlar yaşayan arkadaşlar varsa e, bunu kendi idaresiyle paylaşsın. MEBBİS'te nasıl bakıldığıyla ilgili daha önce video yapmıştık. Kanalımızda mevcuttur. Ona tekrardan bakabilirsiniz. Umarım bu sorun hallolur. Birçok arkadaşla böyle sıkıntılar çıktı.
E, şöyle bir durum da olmuş. Daha önce e, ilk çıkan kurslarda ölçme ve değerlendirme kısmında e, sürekli hata veriliyordu. O kurs, yani aday öğretmen e, ile ilgili kurs, e, seminer vardı. Orada sürekli sıkıntı veriyordu ve yüzde yüz olmuyordu. Bununla ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız da oldu. E, eğer öyle bir sıkıntı varsa o kursu da yüzde yüz yapmanızı öneriyoruz ve daha önce de bunu söylemiştik. Çünkü bazı yerlerde kabul etmiyorlardı. yüzde yüz e, olmadan sisteme işlemiyorlardı, eksik aldınız diye. E, biz defalarca uyardık, tekrardan uyarıyoruz. Kurslarınızda yüzde yüz yapmaya çalışın veya kurs veya seminer hangisi ise. Çünkü yüzde yüz olmazsa eksik gözükür ve idare bunu kabul etmez, sisteme bunu işlemez. Sisteme işlemediği zaman e, bağlı bulunduğunuz e, kurum veya milli eğitim de bunu kabul etmez. Tekrardan resmi yazı gönderir e, ve idare de size bu resmi yazı verir. Tekrardan o kursları tamamlamanız ister. E, bu kursların açılması e, için belli tarihler var. Bu tarihler içinde veya süreler içinde almazsanız bir sonraki süreyi beklemeniz gerekiyor. Şu anda birçoğu açılmış. E, eksikleriniz varsa bunları alıp tekrardan bir göz atabilirsiniz. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.